Nedir olay yaylar? Şeytan kartı var. Yanında kılıçların dörtlüsü ve bir yan au. Ben bu yayını anlatmak istemiyorum. Oğlağa atlayabilir miyiz? Oğlağa atlayabilir miyiz? Ben yayı anlatmak istemiyorum. Abi şu kartlara bak ya, Allah Allah. Şu kartlara bak. Oğlum neyin peşindesiniz lan? Sayın yaylar neyin peşindesiniz? Ayıp denen bir şey. Şeytan kartı bir. Ee, kılıçların dörtlüsü iki, kılıçların üçlüsü üç. Neyin peşindesiniz oğlum? Allah onu bir de kılıç beşlisi. Ne oldu? Maçası yemiyor yayın bu hafta. Bu hafta yayın bildiğin maçası yemiyor. Ben sistemle olmaya razı. Oğlum kafayı mı yediniz lan?